Mikrofonu çıkardım. Sesim pek iyi gelmeyebilir. Bu da benim makina. Öğlen on ikide uyandım. on ikide uyandıktan sonra kahvaltı bile yapmadan üç saat dört saat boyunca bu arkadaşla beraber Valorant oynadık. Yani açım. Şimdi kız arkadaşıma yemek yaptırıyorum. Yukarıda dürüm yapacak. Dürüm yaptıktan sonra da geldiği zaman güzelce bir dürümü gömeceğim. Ondan sonra oyun salonumuzun yoluna gideceğiz. Saat kaç?
Saatim,
Elinde kol saati var ya oğlum.
saatim on dokuz on üç.
on dokuz on üç, saat yedi. yedi olmasına rağmen hava o kadar sıcak ki yedi olmasına rağmen anlatamam ya. Baba baksana ya. Şuna bak şuna. Gel. Lavaşa bile full pul biber dökmüşler. E çok iyi. Çok iyi. Hele ki bu sıcakta çok iyi gidiyor yani bu acı. Agora'ya geldik. Burası gerçekten devasa, kocaman bir yer ya.
Agora'da aşk var.
Yedinci var mı aklında bir oyun?
Ne?
Yedinci oyun ne?
Yok.
Konuşamadım amına koyayım. Nasıl yok?
Yok. Oynarız bir şeyler her türlü.
Ben bir motor yarışına gireceğim abi.
Seni de şeye davet ediyorum. Duello'ya davet ediyorum. Her türlü oyunda.
İyi mi? Gel aşağıya gidelim, bilet alalım önce. Ana. Gel. Bu oyunu gördün mü daha önce? İzle şimdi bak. Kronometre on bine gelince durması lazım. Bak. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza bıraktım geçen. Kanka paket değil ya. Karaoke de mi var burada?
Yok. Yani o da olmayabilir.
He.
İki tane kola ücretsiz, fişinizi büfeye gösterip arkadan alabilirsiniz.
İki tane kol alabiliriz. Tamam.
iki yüz.
Gel. Ama ben hem kaskları tutup hem onunla nasıl yapacağız?
yüz on T L oldu.
Ee, kaskımı koyabileceğim bir yer var mıdır acaba oyun oynarken?
Temassız yok.
Yok.
Kanka temassız yok.
Burada bıraksam olmaz mı? Niye? Taşıyamazsın ya, sorun olur.
Deneyeyim mi bunu? Bunu da bir kere deneyelim çünkü bu iyi para alıyor.
Yavaş geç. Q R'ı okutsana. Q R var burada.
Nerede oğlum Q R?
Bak burada. Tamam, paramız bitmiş, hadi gidelim.
dört yüz otuz dedi.
<laughs>
Denemeyeceğim oğlum, bu kumar ya.
Bir daha basabilir misin?
Yok. Aa bırak bırak bırak. İki kere basmışım amına koyayım. yüz yirmi lira yemiş.
Arkamda neresi?
Hako, taktiğimdir. dokuza odaklanma. Burayı görüyorsun zaten, sadece buraya odaklan.
Ben görmüyorum orasını satayım.
Tamam oldu. Erken bastın.
Ebesi, ebesinin nikahı.
Ya hiç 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 tecrübe yok sende. Erken bastın.
Ebesinin nikahı.
Çok erken bastın. Ücretsiz kolamız varmış da bir tanesini alabilir miyim? İki tane varmış. Ben bir tanesini.
Şunda da bunun gibi tuzaklar varmış. Öf, ne diyorsun be?
Mesela şuraya baktık. Şu zıp zıp var ya. Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel. Bak hele bak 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 bak. Bizim mahalledeki bütün çocukları toplayacağım buraya abi. Cemil'inden, <laughs> Umut'undan hepsini böyle var ya yığacağım buraya. Yemin <laughs> ederim sana. İtfaiye çağırırlar sonra.
Ha, doğru.
Buranın şey ne oluyor? Aktivitesi ne oluyor?
Tırmanmaz, biz de bize deneyeceğiz şimdi.
Ha siz de yeni gireceksiniz.
Aynen.
Anladım. Ha oraya kadar tırmanıyorsunuz.
Öyle gözüküyor.
Ödül var mı? Ödül var mı? Ödül yok değil mi? Sadece tırmanıyoruz tepeye kadar. Sonra geri nasıl iniyoruz?
Ödül olan oyun oynamam. Bana ödül lazım.
Ha ipten. Anladım. Ne kadar peki buranın şeyi kredisi?
Mama iki yüz elli lira, parkur iki yüz elli lira ayrı ayrı.
iki yüz iki yüz ayrı. iki yüz elli lira. Bu taraf ne kadar peki?
O yarım saat, o süreyle başlıyor.
Ha? üç yüz lira. Anladım. Tamam, teşekkür ederiz. Bunda, bu nasıl ya hayatım? Ben bunu yaparken... Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Buradan ayrı geliyormuşsun Survivor'a. Bak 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 bak. Ben bunu deneyeyim mi?
iki yüz elli lira mı ne dedi? Ha?
Hakan'ın da girmesi lazım.
Ben giremem. Bende yükseklik korkusu var.
Oğlum beraber Survivor'a gitmedik mi?
Yükseklik korkusu var.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğleniriz bu arada.
Yükseklik korkusu var bende. Hemen tansiyonum fırlıyor.
Ben, ben denerim bu arada.
Ay ben seni nasıl çekeceğim?
Tansiyonum fırlıyor yani.
Sen buradan çekeceksin olduğun yerden. Gelmeden, dışarıdan. Nasıl ama? Değil mi? İyi olur. Eğlenceli görünüyor. Deneyeceğim ben bunu. Ne yapıyorsun oğlum?
Düşüyordum lan.
Öldürme bizi. Hmm. İlk başta seninkini harcayalım. Sonra benimkini harcayalım.
Bende iki yüz lira var.
He?
iki yüz lira var bende.
Tamam kardeşim iki yüz lira var. Bende de var dört yüz lira para.
Tamam.
Ona gireceğiz de belki fikrini değiştirirsin. İki kişi basarız diye söylüyorum.
Yo yo ben ona bilmem. Yükseklik korkusu var dedim ya. Bu ne yapıyor şimdi?
Tamam. Bilmiyorum. Hayır, oyunun örneği de yok ki. Ha, bunu topu fırlatıyorsun herhalde. Kudretli fırlatıyorsun. O topun dönüp deliğe şey girmesi lazım herhalde. Oyunun maksadı bu.
Ya da durdurman gerekiyor. Hangi renkte olursa orada.
Yok. Yok bak burada yazıyor bak, durduracak bir şey yok. Bunu fırlatacaksın.
Hayır hayır bak ben, beni dinle.
Heh.
Mavide durdurursan on ticket. on bilet. Zaten mavide lan, mavi on bilet veriyor.
E tamam.
Tamam, on biletini aldın. Nerede durursa.
Bir daha mı vuracağım şimdi?
Hayır, vurma hakkım bitti.
Tamam, bilet nerede? Biletimi versin şimdi.
Bilet buradan verecek. Bir yerden vermesi lazım.
Ya bu salak saçma şeyler ya, gidelim hadi.
Belki de içeride bileti bitmiştir.
Şikayet edin abi, biletimizi vermedi.
Şu nasıl ya? Hako buna binelim mi? Şu nasıl sence?
Ne?
Ne orada?
Kola.
E nereye koyacağım? Çöp yok burada.
Çöpe atacak. E, YouTube'a içerik yüklüyorsun.
Kalk kese,
<laughs>
Sosyal şeyin sıfır.
ke, ke, keserdim burayı. Ne olacak? Bak adam oraya çöpünü atmış. Gördün mü?
Kendini milletle bir mi tutacak?
Tek vatan, tek millet.
Şey...
E nasıl vereceğim gazı ben bundan? Oğlum. Oğlum.
Birinci şahsı aldı abim benim be.
Ne oluyor amına ko-
Gazı köklemesene virajdayken.
Virajdayken gazı kökleme. Çok iyisin. Altıncısın şu an. Dokuzuncu oldun.
Oğlum. Kardeşim bu dönmüyor ya. Ananız. İki büklüm oldum ama.
Oo.
Kardeşim görüyor musun havada nasıl hareket ediyorum?
Fenasın.
Başı belası.
Aa, Lex seni geçti.
Ee bitmedi mi daha?
Çok iyi viraj aldın.
Yapacağınız oyunun amına koyayım.
Vay.
Sikerler.
Helal.
Ah, unutulan mal senindir hayatım. Aga tezgah kur buraya. Ne diyor? Bir şey sorabilir miyim?
Burası kapandı. Bir de o ayakkabıları almıyoruz buraya zaten.
Çıkartırdım. Ayakkabısı da mı oluyor?
Sadece spor ayakkabı zorunlu oluyor.
Ha, kapandı mı burası?
Benim ayakkabımı vereyim ona.
Kapandı zaten, alamayız.
Kapandı.
Ayakkabım?
Kapandı.
Ha.
Kaçta kapanıyor burası?
Dokuz çeyrekte kapatıyoruz parkuru.
Genel olarak mı?
Komple onda kapanıyor.
Komple onda kapanıyor. Saatimiz kaç? yirmi dakika var.
yirmi dakikamız var.
Tamam, teşekkür ederiz.
yetmiş lira.
Bekle baba.
Besto mu diyorsun ya?
Besliyor Raymond.
Aa, bunu vuracaksın. Tamam, yaratıkları vuracağız.
Bu arada kaç defa şey yaptınız?
Okey.
Ne?
Oo!
Senin yok bak, sen kaydırmadın.
Sık lan.
Nasıl kaydırmadım?
İki kez kaydırmanız gerekiyor.
Neyi? Bunu mu?
Evet. Hayır şeyi bak, senin şeyin yok, görmüyor musun?
E ne olacak yani şimdi?
İki kez kart kaydıracaksın.
Ama şimdi geç değil mi? Oynamaya, oynamaya başladım.
Katılabilirsiniz sonra.
Emin misin?
Evet.
Bak okumuyor.
İşte böyle çocuklar Türkiye'yi kurtaracak. Baksana boyum kadar anasını satayım. Reisin yüzünde vatan gülüşü. Pederin.
Oğlum bu ne lan?
E, burada bir şey var mı böyle tıklanacak edilecek? Ha?
Ha?
Kol gibi bir şey var mı burada böyle sıkılacak, edilecek?
Hayır.
Ee, ben tıkladım parayı çekti değil mi?
Evet.
E ne olacak şimdi bunun sağında sonunda başka tıklanacak. Ona bir baksana. Onda bir şey var mı?
Kaç kilosun?
Kaç kilosun?
Ee, seksen.
Sıkı tutun.
Ne oluyor oğlum? Ananı. Oha.
Bayağı mantıklı bu arada.
Hmm. Oğlum başım döndü lan. Sikerim ha. Birader. Oğlum dur. Duyuyor musun? Hakan. Hakan. Neredesin? Hakan. Beni duyuyor musun?
Mikrofonun yapışma özelliği varmış.
Sana, sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an param boşa gitmesin diye.
Şuraya yapıştı.
<laughs> Hakan.
Sana sesleniyor.
Hakan. Hakan.
Efendim.
Ha gel. Şu an var ya param boşa gitmesin diye çıkarmıyorum bak. <laughs> Yemin ederim sana.
Fark ettim onu.
Yani şu an param boşa gitmesin diye çağırıyorum. Boşa gitti yani.
Öyle diyor.
<laughs> Dört şey diyor. Şu an param gitmesin diye biraz daha bekliyorum diyor. Bizde kalabiliyor.
Evet.
Tamam.
Anonsta nereye geçildi, ne yapıldı?
Ha?
Anons, anons niye anonsuydu?
Bilmiyorum ki.
O tarafa gitmeyelim. Kaskların yanına gidelim, kapanıyormuş çünkü.
Tamam kasları alak şu kalan doksan.
Saçını, saçını düzelt.
Kalan, bununla çok güzel film izlenir de yani. Trenle bir yere gidilmez.
bin altı yüz bilete e, oyuncak hediye veriyorlarmış. Yani herhangi bir oyuncak hediye vere, verebiliyorlarmış.
Ha, on liralık oyuncak hediye veriyorlarsa bir manası yok. O...
Ki ben sadece dört bilet kazandım. O derece. Az önce çocuğun biri boyum kadar, belki iki boyum kadar şey bilet okuttu oraya.
Şey yapalım. Şu kronometreyi deneyelim gidelim.
Kaskını almayacaktı. <laughs>
Oldu.
Kalan bakiye otuz lira. Oo.
Sikim erken bastım ya.
Şöyle yapmıyor musun?
Aa.
İçinden sayıyor musun bir, iki, üç, dört diye?
Evet.
Emin misin?
Değilim.
Ben sayıyorum mesela, daha on demeden sen basıyorsun. O yüzden olmaması normal.
Bir dahakine sen bas o zaman koçum. Ama otuz lira kaldı.
O kutu.
Tamam, kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Hepinize kucak dolusu selamlar, öpüyorum. Bay bay. Ee, kapat kapat.
Şey yapsana.